Bilgi ve İlahi Işık kanalına hoş geldiniz. El-Vedud ismi şerifi, Allah'ın sevgisini ve sevgiye layık olmanın önemini vurgulamaktadır. Günde dört yüz defa El-Vedud ismini okuyanın kalbi nurla dolup huzuru bulmaktadır. Ancak bu uygulamanın mucizeler beklenen bir anahtar olmadığını, niyet ve inancın mutmain bir kalp ile olduğunu unutmayınız. El-Vedud ismi, sevilen ve aranan bir kişi olmanın yollarını açmakta, işlerinizi kolaylaştırmaktadır. Her ne kadar El-Vedud ismi güçlü etkilere sahip olsa da, gerçek mutluluk ve başarının Allah'a samimi dua ve çaba ile ulaşıldığını hatırlayın. Günde yirmi defa El-Vedud ismini okumak bile, kişiyi manevi bir rahatlama ve huzura kavuşturabilmektedir. El-Vedud, Allah'ın sevgisine ulaşmanın ve onu yansıtmanın bir yoludur. Her okuyuşunuzda kalplere huzur vermektedir. Bu yolculuk sabır ve anlayış gerektirir. El-Vedud'un sevgi dolu adını anarak kalbinizi aydınlatın ve yaşamınızda olumlu değişiklikler yapın. El-Vedud adını zikretmek, hayatınıza bereket ve neşe getirir. İçsel huzuru bulmak ve çevrenizle uyum içinde yaşamak için güçlü bir adımdır. El-Vedud ismini düzenli okumak, sizi sadece manevi bir huzura değil, aynı zamanda günlük yaşamınızda daha sakin ve odaklanmış olmanıza da yardımcı olur. El-Vedud ismini anmanın gücü, ruhunuzu aydınlatırken günlük zorluklarla başa çıkmanıza yardımcı olan bir sevgi ve anlayış kaynağıdır. Yeni açılan kanalımıza abone olup destek olmanızı bekliyoruz.